Üniversite sonucum. Evet, o kadar sınava çalışıyordum. Yani siz de biliyordunuz ama hiç üniversiteyle ilgili sonucumla ilgili bir şey söylemedim. Neden bilmiyorum. Unuttum. Neyse, dün sonuçlar açıklandı. Şimdi göstereceğim, kısa video olacak. Ya çok fazla konuşmayacağım. Şimdi ben ilk önce şeyden başlayacağım. Y K S sonucumdan başlayacağım. Şimdi Türkçe yirmi beşe altı. Bu benim genelde standartım. Sosyal on beşe sıfır yaptığım en iyi sosyal neti. Matematik yirmi ikiye beş zaten o, o matematiğin Y K S mat iki bin yirmi beş matematiğin Allah belasını versin. Fen bilimleri on dokuza bir yaptığım en iyi net. Şunları s*** edin. Şimdi matematik on sekize dört. Denemelerde yaptığımdan acayip berbat yaptım. Fizik on dokuza üç ortalama. Kimya dokuza iki. Orta düşündüğümden baya kötü. Biyoloji de sekize iki, ben bunu dokuza bir bulmuştum. Nereden hata çıktı bilmiyorum. Ve sıralama em, nam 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 neredeydik lan? Heh, yüz dört bin. Şimdi ise benim o güzelim üniversite sonucuma. Acaba üniversite D L C'sini nereden devam edeceğiz? Ya da üniversite D L C'sini açtık mı? Güzel soru değil mi? Ama zaten ben kanalın biyografisine yazdım onu çoktan. Necmettin Erbakan Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği. Bunun sıralaması herhalde yüz altmış binlerde falandı. Ve ben yüz dört bin yaptım. Neyse, çok fazla yorum yok. Söyleyecek bir şeyim yok. Zaten TikTok'tan da gördüğüm kadarıyla hiç kimse gidememiş yani. Çok saçma bir şey olmuş nedense. Artık şu kodumun sınavına bir daha çalışmayacağım ya. Çok iyi ya, o kadar çok ezber ki yani. Kafayı sıyıracaktım.